Akşam Gazetesi Magazin Müdürü Barış Kocaoğlu bizimle birlikte. Ünlü ünsüz herkes koronavirüs aşısıyla birlikte bir rehavete kapıldı. Kurallara uyulmamaya başlandı. Dün gazetede bir yazınız vardı. Uludağ'a gidenler korona mı oldu başlıklı. Buna istinaden sormak istiyorum.
Evet.
Sizce Demet Akalın Uludağ'da mı korona oldu?
Ya bence büyük ihtimal Uludağ'dan kapmışlardır. E, çünkü çok kalabalık. Orada zaten siz de görüntüleri görmüşsünüzdür. Eğlenenleri, e, gece yapılan partileri falan dışarıda yüzlerce insan. Ya şimdi Demet Akalın muhtemelen oraya çok dikkat ediyordur da öyle ortamlara girmemiştir ama bir şekilde o kalabalıktan etkilendiği bence şimdi ortaya çıktı yani. İlk başta eşi Okan Kurt yakalandı. Ondan dolayı da e, kendisi yakalanmıştır yani büyük ihtimal. E, birkaç tane de duydum zaten, oraya giden başka arkadaşlarım da vardı. Onlar da yakalanmışlar Uludağ'a gidenler. Büyük ihtimal orada Uludağ'dan kaptılar.
Uludağ'a gidip başka korona olan var mı?
Ünlüler yok zaten. Ünlülerden yoktu da çok sayıda hani insan gitmiş. Bir de gündüz şey olarak da gidiyorlar. Günübirlik gidenler de var biliyorsun Uludağ'a. Ee, çok kalabalık oluyor. Hatta bugün Bingöl'den e, Haseke, işte Haseke diye bir tane orada da bir merkez var, e, kayak yapılan. Oradan resim gönderdi bana. İnanamazsın yani. Yüzlerce insan var. Yüzlerce e, sıraya girmişler. Yemek kuyrukları, dışarıda parti şeyler, havai fişek gösterileri falan yapıyor. Yani e, benim tahminim şu an Kartepe'den de aynı manzara olur. Diğer e, kayak merkezlerinde, çünkü günübirlik de gelinen bir yer kayak merkezleri. Sadece otelde kalanlarla hani e, sınırlı bir yer değil. Orada e, turizme açıldığı sürece hani günübirlikte insanlar gidiyor, orada e, kayaklarını yapıyor veya işte sucuk ekmek partilerine katılıyor falan. Çok kalabalık. Dikkat edilmesi lazım. Başka bölgelerden de bunun e, geleceğini düşünüyorum yani. Aynı şekilde korona daha da artabilir yani. Kayak merkezlerinde çok önlemler alınmıyor.
Tekrar Demet Akalın'a dönmek istiyorum. Televizyon programı vardı. Ona da devam etmiyor.
Ona ara verdi. Ee, geçen hafta eşi e, korona olduktan sonra e, önlem amacıyla kendinde ilk başta bir test yaptırmış.
Hı hı.
Negatif çıkmasına rağmen e, kanala gitmedi. E, Alişan tek başına program yaptı ama bugün yaptığı açıklamada tekrar bir test daha yaptırmış. Onda pozitif çıkmış ama hafif atlattığını söylüyor. Eşi de duyduğum kadarıyla hafif atlatıyormuş. Geçmiş olsun diyorum. E, bu dijital kanallar e, açılmaya başlandıktan sonra çok sayıda bizim e, dizilerimiz falan hani yayınlanmaya başladı orada. Kısa diziler, e, ünlü isimler falan da tercih ediyor ama e, en çok e, şeyden şikayetçiler. Yani çok dizi var ama çok kalitesiz yapımları da geçiriyorlar. Yani Netflix olsun, Exxen olsun, e, Yani bunlardan dolayı da çok insanlar şeyler yani illa hani dijital diye bu kadar ucuz işlerde verilir mi diye daha çok onlar konuşuyor yani gelen diziler üzerinden e, şeyler.
Peki Gain açıldı, Exxen var. Ee, ikisi de hemen hemen aynı zamanlarda ve aynı tarz içerikler oluşturuyor. Hangisi daha iyi gidiyor yolunda? İzleyici hangisi altına aldı?
Ya şu an hep şu an hepsini bir ölçü, şu an bir ölçümü yok. Yapılan projeler var. Gain'de olsun, Exxen'de olsun, e, Blue T V'de olsun. Hep deneme işler yapılıyor. Yani e, şeyler, işler hani deniyorlar, bakalım tutacak mı? Daha hani bir şey, e, Gain zaten bedava, bir üyelik yok şu an için.
Hı hı.
Üyelik sistemi yapılmamış. Televizyon gibi gidiyor. E, Exxen'de de e, yeni işler denenecek, deneniyor bakalım ama yani daha çok büyük işler olmadı yani. Netflix'e de yapılan projeler Türk işlerinde çok iyi işler daha gelmedi. Birkaç tane var iyi işler.
Hı hı.
Ama bunlardan karlı çıkanlar tabii Türk yapımcılarıyla dizi oyuncular oluyor. Onlar paralarını alıyor, yapımcılar paralarını alıyor. Ama yapılan işlerin çoğu da beğenilmiyor.
Oyuncuların takipçi sayısına göre değerlendirmeler yapılıyor. Yapımcılar, yönetmenler artık oyuncuların takipçi sayısına göre kategorilere ayırıyormuş. Ee, ve burada ünlüler İpek Tuzcuoğlu olsun, Bestem Su Özdemir olsun bu konuya da yorumlarını kattılar. Ee, sizin görüşünüz ne olur?
Doğrudur. Bu eskiden beri vardı zaten. Eskiden de bizim magazin dergilerimiz vardı haftalık çıkan. Kim ne kadar çok kapak olursa e, haftalık dergilerde, magazin dergilerinde ona göre de bir e, oyuncu seçimi yapılıyordu. Başrol oyuncuları en çok kapak olan, en çok haber e, değeri olan, gazetelerde daha çok haber olan kişiler üzerinden seçilirdi yani. Bunun çok etkisi vardı. Bizim zamanımızda çıkarttığımız Kapris dergisi, e, Gala dergisi, Şamdan dergisi, hani her şeyin çok etkiliydi bu dizi oyuncuları da. Devir değişti şimdi tabii Instagram çıktı. Takipçi sayılarının falan önemi ortaya çıktı. E, mutlaka etkisi vardır. Yani mutlaka bunun bir etkisi oluyordur. Yani bir e, Demet Özdemir'in e, işte on milyon, sekiz milyon, dokuz milyon, ne bileyim e, şeyin Hande Erçel'in aynı şekilde on milyon takipçi sayısı falan var. Bunların mutlaka etkisi oluyordur birinci başrol olmasında. Ama e, bu hani bir etken. Bunun seçimi ama iyi bir oyuncu olmadığı sürece e, çok da hani bu şey yapar, e, ne derler, birbirini tamamlayan şeyler. Takipçi sayısı tamam, bunu mutlaka oynatırlar. Ama iyi oyuncu değilse de devamı olmaz yani. Mutlaka etkisi vardır yani, az da olsa bir etkisi vardır. A, e, oyunculuğuna da bakıyorlardır. Şu an e, devir böyle yani, takipçi sayın varsa bir şekilde gündemdesin, mutlaka başrol olsun, yan rol olsun bir şekilde e, bir diziye etkisi vardır yani bunun. Buna e, işte konuşmalar yani yazılanların çoğu doğrudur.
Peki son olarak şuna değinmek istiyorum. Alişan'ın ikinci bebeği Eliz dünyaya geldi ve bayağı tartışmalı bir şekilde de başladı konu. Çünkü fotoğrafı Instagram'da paylaşınca arkadaşı Alişan ve ailesi çok kızdı. Buna yorumunuz ne olacak?
Şimdi Alişan çok hani şeyle e, mutlulukta en yakın arkadaşına göndermiş. Yani çocuğun resmini en yakın arkadaşına göndermiş. O da e, kendisine gönderince herhalde bunu paylaş dedi, anladım büyük ihtimal. O da Alişan'a kıyak olsun diye falan paylaşmış. Çok yanlış bir şey çünkü e, annesi babası var. E, o paylaşmadığı sürece sen niye paylaşıyorsun çıkıyor. Alişan çok sinirlendi buna. Yani onun da belli bir muhtemelen e, bir zamanı var. Biraz büyümesini, kırkı geçmesini isteye, isteyebilirlerdi. Ama ertesi gün de kendi paylaştı. O çıkınca artık e, paylaşmak zorunda kaldılar. O arkadaşıyla da konuşmuyormuş Alişan. Yanlış bir şey yani. Bir arkadaşın bir arkadaşa yapacağı en yanlış olaylardan biri. Ailenin iç meselesi. Sen niye paylaşıyorsun yani? O da Alişan da bunu e, kızmakta çok haklı.
Akşam Gazetesi Magazin Müdürü Barış Kocaoğlu bizimle birlikteydi. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.